Bugün maç çok başa baş geçti. Takımımız çok iyi mücadele etti. Ama e, hücum anlamında her iki takımın da e, iyi bir gününde olmadığını söyleyebiliriz. E, keza yani İspanyollar da hücum olarak çok boş attılar. Biz de çok e, pozisyon kaçırdık, çok boş şutları kaçırdık. Maçı kopartabileceğimiz e, yerlerde. Maçın e, sonucu belirleyen on dokuz tane hücum reboundu oldu İspanyolların. Ve bu rebound sırasında e, bizim uzunlarımıza e, çalınan fauller, bilemiyorum belki de doğru, doğrudur ama maçın sonunda da aslında maçı kazanabilecek pozisyon bizdeyken çok bariz bir e, top kaybıyla, yani çok e, basit bir top kaybıyla daha topu çıkartırken ki biz topu e, yarı sahayı geçtikten sonra e, nasıl kullanacağımızı e, planlamıştık e, molada ama e, öyle çok agresif bir baskı yokken de e, guardlarımız topu e, rakibe verdiler. Tabii ki e, moral bozucu, çok moral bozucu bir durum ama olabiliyor bazen. E, gene son pozisyonda gene rebound'u verdik. Belki topu alıp yeniden e, pozisyon e, bulabilecekken faulü kaçırdık. E, yani Larkin faulü kaçırdı maç bir sayıya inecekken. Yani son maçın son e, bir dakikasında e, olabilecek her türlü e, hatayı yaptık ve e, maçı e, kaybettik. Yani bence maçın kazanan tarafı evet İspanya oldu ama oyun olarak bakıldığında maç çok dengedeydi. Yani iki takımın da iyi oynamadığını söyleyebilirim. Berlin'de oynayacak ama Larkin'in elinde e, ciddi bir problem var turnuva başından beri ve e, her geçen gün yapılan tedaviye rağmen e, iyileşmiyor ve bu şut elinde, e, parmaklarında. E, onun için e, kafasını da oraya takmış durumda. Zaten dikkat ediyorsanız top kullanmıyor, hiç top kullanmıyor. Çünkü kendine güvenmiyor o pozisyonlarda. Ee, biz onun için e, kendisi M R çektirip Amerika'daki doktoruna e, göstermek istiyordu. Biz de e, işte bu akşam e, Hidayet Türkoğlu, Başkan Hidayet e, hemen e, özel uçakla şeye dönecek, Türkiye'ye dönecek. E, onunla yollamaya karar verdik Larkin'i Türkiye'ye ki Türkiye'de M R çekilip e, işte bu işin uzmanı, e, dünyadaki en iyilerinden el cerrahı Ufuk Nalbantoğlu var biliyorsunuz. E, bizim sağlık kurulumuzun da başkanı. E, yarın sabah o e, erken saatlerde muayene edecek. E, bir şey yapılabilecek bir şey varsa e, onu e, yapacak ve tekrardan Berlin'e gelecek Larkin. Yani Larkin e, oynayacak Berlin'de ama tabii bu şekilde oynaması e, Maalesef e, bizim istediğimiz o e, artı katkıyı vermiyor. Evet, organizasyonu yapıyor ama şimdi Larkin'in skoruna da çok ihtiyacımız var. E, orada kafasında çok büyük bir endişe var şu anda bu e, parmağıyla alakalı. E, göreceğiz dediğim gibi ama burada tekrar söylüyorum, yani biraz önce de söyledim. Yani Larkin, evet tamam Larkin de sıkıntı olabilir, e, sakatlığı olabilir, kafası bu durumdan dolayı çok endişeli olabilir ama e, esas yani onun yerine giren oyunculardan daha çok beklentimiz var. Yani işte Şehmus, Buğrahan gibi backup giren oyunculardan. E, yani onlar biraz katkı verseler en azından belki Larkin de biraz daha fazla dinlenip biraz daha maçın farklı yerlerine girebilir. Ama oralardan katkı alamadığımız için biz de mecburen sakat sakat Larkin'i sürekli force ediyoruz. Oyun kurucu pozisyonundan e, skor e, alamıyoruz şu anda. E, bu da takımın tabii ki şeyini çok kilitliyor. Yani düzen içerisindeki e, pozisyon sayısını kilitliyor. E, dış adamlardan şut e, bulamıyoruz. Yani bulduğumuz şutları değerlendiremiyoruz. Yani maçın Larkin dışarıdayken Buğra'nın iki tane attığı bomboş üçlük var. Melih'in köşeden attığı e, üçlükler var. Yani bunlardan daha iyi bir pozisyon bulamazsınız. Yani bunları değerlendirmeniz lazım. E, bunları değerlendiremezseniz o zaman da e, yani kazanamazsınız veya işte son saniyede kazanırsınız, kaybedersiniz. E, yapacak bir şey yok. Yani bu seviyelerde e, hiç kimse kimseye kolay pozisyon vermiyor. Bulduğun pozisyonu da e, değerlendireceksin. Fiziksel gücünü e, çok iyi bir şekilde sahaya yansıtıyor. Bu özellikle son iki üç maçtır. E, bundan çok memnunuz. Genç bir oyuncu. E, kapasitesi var. E, bunu kullanıyor. Ee, İnşallah Türk milli takımına uzun yıllar e, daha da e, biraz daha da tecrübe kazandıktan sonra daha da verimli olacaktır.
Yani kötü bir maç geçirdik. Ee, maçı kazanabilecek duruma getirdik ama sonunda basit top kaybı ve verdiğimiz hücum rebounduyla maçı kaybettik. Ee, bu maçı unutmamız lazım. Ee, sadece buradan çıkaracağımız dersler ve hatalarımızı görüp oradan ders çıkarmamız lazım. Berlin için de yani elimizden ne geliyorsa sahada bırakacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız sahada. Yani tek bir maç. İnşallah orada taraftarımızın da verdiği, verdiği güçle o turu geçeriz. Çeyrek final adımızı yazdırırız.